Selam. Kadınlar ağırlık çalışmalı mı? Kısa cevap, evet. Kadınlar arasında ağırlık çalışmak konusunda özellikle de kilo vermeye çalışanlarda yerleşmiş mantıksız bir korku var. Ağırlık çalıştıklarında bir anda irileşip erkeksi bir görüntü almak. Aslına bakarsanız bu inanılmaz bir özgüven. Bu videoda kadınların ağırlık çalışmakla ilgili endişelerini gidermeye çalışacağım. Ortalama bir kadının ortalama bir erkeğe göre çok düşük miktarda testosteron salınımı var. Ve testosteron kas kütlesi ve güç artışında temel hormonal faktör. Yani ortalama bir kadın yüksek kalorili bir diyet yaptığında bile kas kütlesini arttırmakta çok zorlanacaktır. Kilo vermenin de temel koşulu kalori açığı yaratmak. Yüksek kalorili beslenirken bile kas kütlesi inşa etmekte zorlanacak bir kadının düşük kaloriyle beslenirken kas kazanması imkansızdır. Burada insanları yanıltan bir istisna var. Daha önce hiç ağırlık çalışmamış bir kadın, diyetle birlikte de olsa ağırlık çalıştığında ilk başta çok hafif bir kas tonu artışı yaşanabilir. Ama bu da geçicidir zaten. Kaslarını daha katı hissettiği için bunun uzun vadede devam edecek bir kas artışı süreci olduğunu zannedebiliyor kadınlar. Bir anda profesyonel vücut geliştirmeci kadınlar gibi olabileceklerini sanıyorlar. O vücut geliştirme sahnesinde gördüğünüz kaslı kadınların ağırlık çalışmak dışında yaptıkları bir şey daha var. Steroid kullanmak. Hem de bunu oldukça uzun bir süre sizden çok daha ağır bir antrenman ve beslenme süreciyle birlikte götürmek. Çünkü kaslı görünmek onların mesleği ve hedeflerine ulaşmak için de ne gerekiyorsa onu yapmak zorundalar. Zaten kadınların steroid kullandıklarında sadece kas değil, sekonder cinsiyet karakteristiklerinde de ciddi değişiklikler oluşur. Sesleri kalınlaşır, saçları dökülebilir. Bunlar da ağırlık çalışmanın kadınları erkeksileştireceği şeklinde yanlış bir düşünceye sebep olabiliyor. Kendini onlarla karşılaştırma. Çünkü sentetik olarak vücutlarına aldıkları hormon miktarı ortalama bir erkekten bile fazla. Senin onlar gibi görünmen imkansız. Yani duyduğun korkunun bir mantığı yok. Buraya kadar ağırlık çalışmalarından neden korkmaman gerektiğini anlattım. Peki neden ağırlık çalışmalısın? Diyet yaparken kaslarını ağırlık ile uyarmazsan hali hazırda mevcut bulunan kas kütleni de kaybedebilirsin. Bu vücudunu daha da yumuşak ve gevşek yapar. Çoğu insanın erkek ya da kadın içine düştüğü skinny fat probleminin kaynağı da bu aslında. Ve bir de daha fazla kas eşittir daha yüksek metabolizma, daha doğru bir ifadeyle daha yüksek bir BMR yani bazal metabolic rate. Yani yağ yakma makinesinin çalışmaya devam etmesini istiyorsan kas kütleni korumalısın. Amacın sadece kilo kaybı değil, yağ yakmak olmalı. Çünkü kaybettiğin yağ değil de kas olursa verdiğin kiloyu koruman daha da zor olacak. Sadece tartıya yönelik yapılan diyetler uzun vadede başarısızlığa mahkumdur.
Ayrıca ağırlık çalışmaları klasik uzun süreli kardiyo çalışmalarına göre çok daha hızlı yağ yakımı sağlıyor. Egzersiz sonrası artan kalori harcaması, yani gün içinde durduğun yerde yaktığın yağ miktarı ağırlık çalışmaları ile kardiyoya göre çok daha fazla artar. Ve tabii ağırlık çalışınca daha güçlü de oluyorsun. Meseleye sadece vücut şekillendirme olarak bakmamak lazım. Gündelik hayatta yapacağın birçok faaliyet, normalde angarya gelecek işler daha güçlü olduğunda çok daha kolay olacak. Kendi vücut ağırlığını da daha rahat taşıyor olacaksın. Ve bütün yükü çeken eklemlere de biraz mola verdirip belki kronik ağrılarından da kurtulacaksın. Yani kilo vermek istiyor olun olmayın fark etmez. Ağırlık çalışması kadınlar için en az erkekler için olduğu kadar önemli ve gerekli. Kadınlar, ağırlık çalışın. Evet arkadaşlar, umarım bu videoda anlattıklarım kadınların ağırlık çalışmak konusundaki endişelerini gidermiştir. Hatta umarım onları teşvik de etmiştir. Son olarak videoyu faydalı bulduysanız beğenir, paylaşır ve kanalıma abone olursanız da sevinirim. Ayrıca yine bu konuyla ilgili sorularınız varsa yoruma yazın lütfen. İyi antrenmanlar, tekrar görüşmek üzere.